İlk defa buraya sivilcesiz yatıyorum. Dünyanın en mutlu insanıyım.
Sweatshirt sen kaç tane seçtin?
Çok mutluyuz vallahi şu an.
Doğu.
Ama mutluyum. Ve YouTube seni seviyorum bebeğim. Ben de çok mutluyum vallahi ya. Oh, çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bir hayatımın en mutlu olarak gittiğim tatili. Yay! Yani bayağı mutlu ve heyecanlıyım. Bugün yine sevgili dostlarım geldiler. Çok mutluyum yine çok. Keyifler yerinde. Ya bak, ya bak gerçekten aşırı mutlu oldum. Bu arada sevdiğim arkadaşlarımla tanışıyorsunuz ki bu beni çok mutlu ediyor.
Bravo.
Çok mutluyum. Bayağı yorgunum, uykusuzum ama keyifler yerinde. Bu tip çok mutluyum. Çok mutluyum. Hadi gidelim. Ve Eren bizi bekletiyor ve çok mutluyum. Daha mutlu bir tatile gidiş olamaz aşkım. Ailemin yanına gidiyorum diye tabii çok mutluyum ama çocukluğumun geçtiği yerdeyim ve çok mutluyum. Ondan belki de çok mutluyum canım.
Vallahi ben de.
Ya çok mutluyum.
Git geliyorum.
Seni gördüğüme çok mutluyum ben. Dünyanın en mutlu sofrasına oturacağım. Tüm çocukluğumun geçtiği yere geldim ve çok mutluyum. Ay çok mutluyum anneciğim ya. Evime daha mutlu veda edemez. Ama çok mutluyum. Gerçekten dünyanın en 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 mutlu insanıyım şu an. Sevgilim, mutlu musun?
Mutluyum.
Bu videolarda dünyanın en mutlu insanıyım. Ya çok mutluyum. Çok. Arkadaşlar bakın sabah 8.30'unda bok temizlememe rağmen ne kadar mutluyum görüyorsunuz işte. Çok mutluyum. Belki burada anlaşılmıyor olabilir ama çok mutluyum.